Ee, biraz önceki telefon bağlandı. İbrahim Bey hattımızda. Güzel güzel konuşalım bakalım. Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar İbrahim Bey. Nereden arıyorsunuz efendim?
Ben Hatay Erzin'den arıyorum.
Nereden?
Hatay Erzin, Yeşilkent.
Oo, nasıl güzel çıkıyor mu orada?
Efendim?
Güzel çekiyor mu orada?
Evet, evet.
Peki e, Ahmet Kaya'ya demişsiniz ki seni hiç sevmiyorum.
Şimdi ben önce şunu belirteyim. Benim adım İbrahim Gürz.
İbrahim Gül.
Evet. Osmanlı İmparatorluğu'nun savaşta kullandığı malzeme.
Efendim?
Osmanlıların kullandığı malzeme. Gürz, Gürz.
Gül. Anladım.
Mehmet değil.
Peki efendim. Evet. Gürz.
Evet.
Evet, Gürz.
Öncelikle onun düzeltilmesini istiyorum.
Efendim?
Öncelikle onun düzeltilmesini istiyorum.
Hemen düzeltiyorlar. Cumhur abi hemen düzelttir. Gürz gibi iner vallahi İbrahim Bey kafamıza. Buyurun efendim.
Abi ben öncelikle şunu belirteyim.
Buyurun.
Ahmet e, Kaya'yı ben sakalından dolayı sevmiyorum.
Sakalından dolayı mı?
Evet.
E benim de aynı sakaldan var ya.
Ya sen cin ayrı, şeytan ayrı.
Nasıl yani?
Cin ayrı, şeytan ayrı.
Ne ayrı diyor?
Vallahi ben anlamadım şimdi sen.
Ya yavaş konuş ne olur.
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Ben Ahmet Kaya'yı mesela biri der ki ben saçını seviyorum, biri der ki kulağını seviyorum, biri der ki şurasını seviyorum. Ben de Ahmet Kaya'nın sakalından dolayı Ahmet Kaya'yı sevmiyorum.
Yani fiziki bir şey seninki.
Şimdi ben burada bir şey soracağım. Sakal derken yani sakalı ne anlamda sevmiyorsun? Yani diyelim ki varsayalım ki işte dini gerekler dolayı uzattığımdan dolayı mı, yoksa aslında dini anlamda değil de protesto anlamında kendime göre karar aldığım bir karardan dolayı uzattığıma mı karşı çıkıyorsunuz? Ben onu anlayamadım. Neye karşı çıkıyorsunuz? Rengine mi? Ne yapayım? Boyamadım. Beyazlık da kendi beyazlığı yani. Neyine karşı çıkıyorsun gözüm?
Efendim anlamadım.
Yavrum sakalımın neyine karşı çıkıyorsun?
Oo, uzun cümle kur.
Onu soruyorum şimdi. Uzunluğuna mı, kısalığına mı,
Ya sakalım ben e,
Dur bakayım, dur bakayım.
rengine mi? Neyine çıkıyorsun?
zengine de karşı çıkıyorum, öyle olmasına da karşı çıkıyorum. Sen o sakala yani öyle tutmakla neyi kastediyorsun? Neyi protesto ediyorsun?
Ya kendimi, kendi yaşadıklarımı, yani kendi anlayışım, ben böyle seviyorum ya da böyle sevdiğimi düşün. Ne bileyim yani şimdi <laughs> senin peki canın sağ olsun gözüm, ne söyleyeyim. Peki olsa dükkan senin yani.
Sen bunu neyi protesto ediyorsun? Bana yaşadın, ne yaşadın? İyi mi yaşadın, kötü mü yaşadın?
Ha çok kötü yaşadım. Bugün de biliyorsun biraz sonra işte Savaş da anlatacak. Örneğin işte hastane kapılarında S S K'da yaşayan insanların, mesela diyelim ki orada yaşayan insanların bir sürü çektikleri eziyetler var. Ben şöyle bir şey desem mesela suç mu olurdu? Bu insanların çektikleri eziyetler bir gün bitene kadar ben bu sakalımı kesmeyeceğim. Hasbelkader kendi çapımda başka bir şey yapamadığım için sakal uzatıyorum ya da şarkı söylüyorum. Ne yapayım başka gözüm?
Şimdi abi ben sana şunu söyleyeyim. Senin maddi durumun iyi.
Can.
Hiçbir günden bir güne S S K'ya yardım ettin mi?
Hep devletin karşısında oldun. Bak S S K'nın kötülüğünü anlatıyorsun. Hiç iyiliğini anlatıyor mu? Mesela Savaş Ay bir günden bir güne çıkıp da S S K'nın ben şu kadar para veriyorum, şu hastaneye şu kadar şöyle yapın dedi mi?
Heh bak.
Yok. Anca lafta.
Peki.
Medyayı almışsınız karşınıza.
İyi de iyi güzel söylüyorsun da şimdi ben Sabancı falan değilim yani. Ben falan <laughs> insanlar gibi günde üç yüz altmış beş gün konser falan da vermiyorum.
Dur ya dur bakayım dur. İbrahim. İbrahim kardeş. Dur Ahmet. Bir dakika bana da geldi. İbrahim sen sakallı olan herkese karşısın galiba kurban.
Yok abi ben şimdi şunu kastediyorum. Yani bu S S K'yı sen protesto ediyorsun.
Ya bir dakika dur bakalım.
Tamam iyi güzel et.
Dur. Biz
Yani S S K'nın bir günden bir güne çıkıp da e, ben al S S K'nın şu tuvaletini yaptırıyorum, şu fayansını yaptırıyorum, şu galebodorunu yaptırıyorum diyebiliyor musun? Yok. Bizim Erzin'de öyle insanlarımız var ki bir tanesi hastane yaptırdı, bir tanesi sağlık ocağı yaptırdı, bir tanesi daha yaptırıyor. Ee, yani gereken herkesi maddi ve manevi olarak kullanıyor. Ahmet Kaya ve Savaş Ay çıkmış e, ve S S K'nın kötülüğünden bahsediyor.
neden bahsediyor?
S S K'nın, siz şimdi siz çıktınız, e, televizyona, S
Ya bak şimdi dur İbrahim kardeş lütfen. Yani nankör de Allah'ın kulu ama şimdi bizim en azından program olarak hastanelere, özellikle çocuk servislerde biliyorsun lösemili çocuklara, efendim özürlü yurttaşlarımıza, engellilere, e, daha pek çok hastalara nasıl sahip çıktığımızı bu memlekette Allah'a bir şükür herkes bilir. Sen çok merak ediyorsan Hatay'da hemen çık şöyle kafayı uzat, herhangi bir kahveden içeri gir. A takımı ne yaptı sağlık konusunda de. Bir de ben yirmi beş sene, bu saçı sakalı sen seviyorsun ama değirmende ağartmadım. yirmi beş senedir filan da bu e, yazılı basından gelmeyim. En fazla da üzerinde durduğum konu sağlık sahaları. Sırf o konuda Gazeteciler Cemiyeti'nden alınmış beş altı tane ödülüm var. Sana onları fakslarım. Öpüyorum gözüm. Eyvallah.
Canın sağ olsun.